Koçoşowe! Hevalên xort! Hevalên jin! Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî! Direne, direne kazanacağız. Evet. Hevalên hêja û birûmet, Newroz pîroz be Newroz. Ji Antalya hatta Kirmanşah, ji Antalya hatta Süleymanî, ji Antalya hatta Amedê, ji Antalya hatta Mardinê, Çolemergê, Hewlerê, Newroz pîroz be. Kurdno, xortan Kurde, em tev bêjin, em bêjin ji bo Kadı Muhammed, ji bo Mele Mustafa Barzani, ji bo Mam Celal, ji bo Serok Apo. Newroz pîroz be. Hevalên hêja û birûmet, Newroz sadece bir bayram değildir. Newroz gün ışığıdır. Newroz ateştir. Newroz direniştir. Newroz kadının özgürlük yürüyüşüdür. Newroz gençliğin iradesidir. Newroz Kürt halkının özgürlük arayışıdır. Newroz Kürt halk önderinin elli yıllık yürüyüş, bilinç ve direnişidir. Newroz pîroz be.
Jin daketine meydanê, ciwan rabin serhildanê.
Dayê kurbana te dayê. Oh, ah Kurdistan ev e, Kurdistan dayika min e.
Hınzanın, bakınız sevgili dostlar, iki bin on dört yılından bu yana Kürt halkı üzerinde, H D P üzerinde çökertme planı yürüten A K P, onun ortağı M H P, onun Suç İşleri Bakanı Süleyman Soylu ve çeteleri şunu bilsinler ki Kürt halkı, H D P, Kürt halkının dostları hiçbir zaman diz çökmeyecek. Biz eşitliği de, özgürlüğü de, adaleti de beraber direnerek kazanacağız. Sevgili dostlar, bakınız, bin dokuz yüz seksen ikiden bu yana, niye bin dokuz yüz seksen iki diyoruz? bin dokuz yüz seksen ikide Newroz şafağında üç kibritle Kürdistan'ı ve Orta Doğu'yu aydınlatan Mazlum Doğan'ın yoldaşlarıyız bizler. Şimdi hep beraber şunu çok iyi biliyoruz. Bu alanı dolduran sevgili gençler, kadın yoldaşlar, emektar halkımız, parti yöneticimiz, ilçe eş başkanlarımız hep beraber bir, parti kapatma davasına karşı eşitlik, özgürlük, adalet için mücadelemizi daha da yükselteceğiz. İki, Kobani Kumpas davasında hapishanelerde rehin tutulan Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ, Gülten Kışanak, Sabahat Tuncel, İdris Baluken, Selçuk Mızraklı, adını sayamadığım bütün yoldaşlara buradan selam olsun. Dört, bakın, tecrit ile, tecrit ile Kürt halkının ve Kürt halk önderinin iradesini kıracağını sanıyorlar. Tecrit suçtur. Kürt halk önderi Sayın Öcalan'a tecrit uygulayarak suç işliyorsunuz. Suç işliyorsunuz. Suç işliyorsunuz. elli yıldır sevgili dostlar, elli yıldır elli yıldır eşitlik, özgürlük, adalet mücadelesi yürüten Kürt Halk Önderi iki bin on üçte ortaya koyduğu barış planıyla silahları susturdu, barışın önünü açtı ama A K P ve M H P tekrar savaşta ısrar ettiler. Şimdi bu da yetmiyor, bakın. sekiz Mart'ta kadınlar Diyarbakır'ı sarstılar, Kürdistan'ı sarstılar, sistemi sarstılar. Bunu azmedemeyen A K P M H P iktidarı üç gün önce Diyarbakır'da kadın arkadaşlarımızı gözaltına aldı. Bu kadın düşmanlığıdır. A K P kadın düşmanıdır. A K P Kürt düşmanıdır. A K P gençlik düşmanıdır. A K P eşitliğin, özgürlüğün düşmanıdır. Biz her dönemde alanı dolduran sevgili gençler, değerli halkımız, her dönemde eşitlik, özgürlük, adalet için elimizi uzattık, gelin barış yapalım dedik. Ama her dönemde Kürt halkına, H D P'ye, bizlere karşı oyunlar oynadılar. Arkadan dolandılar ve amiyane tabirle üçkağıtçılık siyaseti yaptılar. Biz asla ve katla buna teslim olmayız. Şimdi sadece Kürt halkı üzerinde değil, bakınız basın üzerinde nice oyunlar oynanıyor. Şu anda canlı yayın yapan Can T V'ye baskı yapılıyor. Daha geçen hafta bir savcı Pirha Ajansı'nın internet sitesini kapatarak suç işledi. Sevgili gençler, sizden ricamız şu, değerli halkımız, sizden ricamız şu. Biz sizi te- temsil ederken Selahattin Demirtaşlar, Figen Yüksekdağlar gibi emin olun, emin olun diz çökmeyeceğiz. Emin olun hep beraber kazanacağız. Bakın yanı başımızda bir savaş var, bir işgal var. üç dört yıl önce on sekiz Mart'ta Afrin'e girdi bu işgalciler. Afrin'in zeytinini çaldılar. Afrin'de mezarları yağmaladılar. Afrin'de Halkı Afrin'in dışına çıkardılar. Sevgili dostlar, Rojava'yı işgal ettiler. Yetmedi, yüzlerce, binlerce sınır ötesi operasyon yaptılar. Bugün bu da yetmiyor. Tek tek insanlarımızı avlayarak, hapislere doldurarak bizi bitireceğini sanıyorlar. Biz istiyoruz ki Newroz Bayramı'nda eşitlik, adalet, barış mesajları verelim. Ama Newroz Bayramı'nda yine saldırı ve kuşatma altındayız. Alana gelen kadın arkadaşlarımızın giysilerinden dolayı tutup sorguya çekmişler. Şimdi, şimdi alanın güvenlik görevlilerinin amirine buradan sesleniyorum. Amir Bey, kesk, soru, zer, sarı, kırmızı, yeşil Kürt halkının özgürlük rengidir. Artık renklerle, renklerle zıtlaşmayı, renkleri silmeye çalışmayı bir yana bırakın. Ö- sarı, kırmızı, yeşil doğada da var. Sarı, kırmızı, yeşil çiçekte de var. Trafik ışığında da var. Yolda da var. Her yerde var. Yani Kürt düşmanlığı yetmiyor, kadın düşmanlığı yetmiyor, bir de renk düşmanlığı yapmayın. Yazıktır, günahtır, ayıptır. Bu ilkelliktir, ilkelliktir. Sevgili arkadaşlar, Newroz sadece Kürt halkının bayramı değil. Newroz ezilenlerin, yoksulların, kimsesizlerin, gençliğin, kadının, özgürlük, eşitlik, adalet isteyen herkesin bayramıdır Newroz. Newroz sadece özgürlük için direniş değil, yoksulluğa karşı, zamlara karşı, pahalılığa karşı da direniştir. A K P battı, dış politikası battı, ekonomi politikası battı. Bakın her gün, her saat benzine, mazota zam yapılıyor. Her saat gıdaya zam yapılıyor. Her saat ulaşıma zam yapılıyor. Bu A K P'nin bitişinin göstergesidir. Değerli halkımız, A K P'yi gönderiyor muyuz?
Çok güzelsiniz, çok renklisiniz. Sizlerin önünde tek tek hepinizin önünde saygıyla eğiliyorum. Bu mücadeleyi disiplinle, bu mücadeleyi kararlılıkla, bu mücadeleyi tutarlılıkla yürüteceğiz. Kürt halkının özgürlüğünü, Kürt sorununun çözümünü istiyoruz. Alevi toplumuna eşit yurttaşlık istiyoruz. Bakın, Mart ayında katledilenlerden biri de Berkin Elvan. Berkin Elvan! Evet. Newroz biraz da Kemal Kurkut'tur. Newroz Kemal Kurkut'ta gençliktir. Ape Musa'da bilgeliktir. Vedat Aydın'da direniştir. Sakine Cansız'da yaşamdır. Newroz bizim için her şeydir. Dolayısıyla biz bugün bu meydandan ırkçılığa ve faşizme hayır diyoruz. Zamlara ve zulme hayır diyoruz. Yoksulluğa hayır diyoruz. Pahalılığa hayır diyoruz. Kadın katliamına hayır diyoruz. Gençliğe yapılan zulme hayır diyoruz. Karadeniz'den Antalya'ya kadar, buradan Antalya'dan Trabzon'a, Artvin'e, Rize'ye, ağaçlarını ve derelerini korunmak için direnen Karadeniz halkına, Karadeniz uşaklarına, Akdeniz coşkusuyla selam olsun, sevgi olsun, saygı olsun. Biz aynı zamanda sevgili dostlar bir H D P politikası olarak doğayı korumak, ağacı korumak, toprağı korumak, suyu korumak, havayı korumak, dolayısıyla yaşamı korumak için mücadele ediyoruz. Bakın, A K P yol yapıyorum diyor, ağaç kesiyor. Baraj yapıyorum diyor, doğayı katlediyor. Maden arıyorum diyor, ormanı talan ediyor. Biz sevgili gençler, biz sadece siyaset değil, kültürde de, sanatta da, siyasette de ileri gideceğiz. Sevgili gençler çok okuyun. Sevgili gençler çok araştırın. Duyuyor musunuz? Gençlik! Eyvallah. Dolayısıyla Bizim, bizim şu anda hapishanelerde tutuklu bulunan yoldaşlarımıza, tecrit altında olan Kürt halk önderine, hapishanelerde direnen kadın yoldaşlara sözümüz var. Neyin sözü? Özgürlüğün sözü. Neyin sözü? Eşitliğin sözü. Neyin sözü? Adaletin sözü. Neyin sözü? Demokratik Türkiye'nin sözü. Neyin sözü? Kürt sorununu çözmenin sözü. Neyin sözü? Demirtaşları, Kışanakları, Figen Yüksekdağları, Öcalanları özgürleştirmenin sözü. Özgürleştirmenin sözü. Sevgili arkadaşlar, bu sene bakınız, bu sene geçen senekinden daha coşkulu, geçen senekinden daha kitlesel, geçen senekinden daha genç, geçen senekinden daha renkli, daha hoş, daha güzelsiniz. O halde demek ki biz daha gelişiyoruz, güçleniyoruz. Bakın A K P yeni seçim yasası getirecek. A K P seni zam da kurtarmaz, zulüm de kurtarmaz, seçim yasası da kurtarmaz. A K P sen gidiyorsun, sen gidicisin. Sevgili arkadaşlar, değerli gençlik, değerli halkımız, A K P'yi göndermek için, eşitliği, adaleti sağlamak için Türkiye'de herkes